Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Bu videomda Yengeç Burcu'na niyetle Eylül 2022 para, iş ve kariyer alanlarındaki potansiyel enerjilere bakacağız. Bakalım Yengeç burçlarının Eylül 2022 döneminde para, iş ve kariyer alanlarında hangi gelişmeler onları bekliyor olacak? Bu kartlar atıp duruyor. Alması gereken mesajlar, uyarılar, gündemler nelermiş? Hep birlikte onları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Bu açılımları yapmamdaki amaç farkındalık kazanmaktır. Sizlere yeni bir bakış açısı katmaktır. Bak ya, yine attı. Yengeç burçları yerlerinde duramıyorlar. <laughs> Enerji demek ki onları epeyce bir tetikliyor aşağıdan. Ve kötü kartlar geliyor. Enerjisi düşük kartlar. İptal ediyorum hepsini. Evet, yengeç burçları özel açılım almak isteyenler Instagram taroti.taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını diliyorum. Yengeç burçlarına niyetle Eylül 2022 sizlerin enerji alanından, bu kolektifi oluşturan, bu videoyu oluşturan kişilerin enerji alanından, kartlarımın enerji alanına yansıyan potansiyel gündemler, alandaki enerjiler nasılmış? Bunları görmeye niyet ediyorum. Bakalım uyarılar, önlemler, mesajlar hepsini göreceğiz burada. Bu kartları potansiyeller için çektim. Bu kartları da enerji kartlarımdan da acaba yengeç burçları neye dikkat ederse daha çok hayatına para akıtır, kariyerde daha çok başarıyı yakalar veya neyi değiştirirse, hangi bakış açısını değiştirirse ne yapması ya da ne yapmaması gerekiyor bunun düzene girmesi için. Alandaki enerjileri görmek için yine enerji kartlarımdan yengeç burçları için bakalım hangi uyarılar gelecek? Burası da farkındalık çalışması. Hangi uyarılar gelecek onlara da bakacağız. Yengeç burçları, kafalar karışık. Al, atıp duruyordun zaten o kartları düşük frekanslı. Hadi güzel, düzelsin. Güzel. Güzel. Hadi bakalım. Evet. Çok güzel. Aşk açılımı olsaymış ya yengeç burçları bunlar. Baksana ne güzel kartlar gelmiş aşk açılımı için. Ama güzel, güzel. Sadece şurada düşük frekanslı bir enerji var. Birkaç da kartları kararken attı. Onları o anda süpürdüm. Ama bu kalmış. Neyse onu da süpürürüz. Şimdi şöyle bir rezone olalım yengeç burçlarına.
Yengeç burçları, şuradan başlıyorum ki bunu hemen süpürüp atalım gitsin. Zihin, her zaman söylüyorum, zihnin yarattığı negatif düşünceler, vır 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 dır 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 zihnin kafamızın içinde konuşan, aslı astarı olmayan, sadece bir düşünceden ibaret olan şeylere bizim tutunup onların yaratım sürecine katkı, o düşüncelerin, o aslı astarı olmayan düşüncelerin yaratım sürecine katkı sağlıyoruz. Bunu bir fark ederseniz, yani düşüncelerinizle savaşın demiyorum. Savaşırsanız her zaman zihin kazanır. O düşüncelerin geçişini izleyin. Aklınıza en anlamsız, en kötü senaryolar bile gelse eyvah bu olacak demeyin. İzleyin ya, sadece bir gözlemci gibi. O izlerseniz onlar tutunamazlar ve oradan akıp giderler. Aynı gökyüzündeki bulutların geçişi gibi düşünün. Eğer siz oradaki bir düşünceye eyvah bu olacak derseniz ve bununla ilgili endişe ve kaygı çalıştırırsanız o gerçekliği yaratırsınız. Bu kadar basit evrenin işleyişi, bu alandaki spiritüel yasa bu şekilde işliyor. İnsan bir duygusuyla ya da düşüncesiyle tutunduğu şeyi yaratır. Hele hele ona kuvvetli inanırsa anda bile yaratabilir. Yani bunu bilin, bunu güzel şeyleri yaratmak için kullanın bu düşünceyi, bu durumu bilin, bu yasayı bilin. Düşüncelerinizi ve duygularınızı ona göre temiz tutun ki güzel şeyler yaratın. Burada yine yengeç burçlarının içinde, zihninin içinde boğulmuş, kavga eden, çatışan, eyvah para, yani burada borç harç alacak verecek, bu iş ticari işlerde olabilir. Çalışan biri olup ev ekonomisini düzenliyor ya da kontrol ediyor da olabilirsiniz. Oradaki çıkmazlarınız olabilir. Bakın ben gerçekliğinizde yaşadığınız çıkmazlara hiçbir şey demiyorum. Kendimizi kandıracak halimiz yok. Gerçekliğinizde bir olumsuzluk, mutsuzluk, bir sıkıntı yaşıyorsunuzdur. Benim burada sizde açmaya çalıştığım şey, o yaşadığınız şeyi bir önceki düşünce ve duygularınızla sizin yarattığınız ve bunu bu süreci böyle devam ettiğiniz sürece de yaratıma devam ettiğiniz. Ben burayı açmaya çalışıyorum. Yoksa siz yok toz pembe bakın, aa sen hiç o durumda değilsin, harika bir hayat yaşıyorsun demiyorum. O yaşadığın hayat her ne ise sen yarattın, daha güzelini yaratabilirsin. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bütün uyarılarım hep bu yönde. Şimdi ne yapabilirsin? Şu anda bu düşünce akışını kesebilirsin. Daha pozitif şeyleri önce zorlayarak, zorla, zorla iyi şeyler düşünmeye çalışın. Başlangıçta bunu zorla yapacağız.
Arkasından bakış açımız ve o yumuşayan enerjilerimiz bize bunu isteyerek yapmaya teşvik edecek. Ama başta zorla iyi düşünmeye çalışmak zorundayız sevgili yengeç burçları. Burada para ası kartıyla yepyeni fırsatlar, yeni bir başlangıç. Bir iş başlangıcı olabilir. Kariyer hayatınızda yeni bir döneme giriyor, yeni bir döneme başlıyor olabilirsiniz. Bir yükseliş olabilir. Size sunulan bir fırsat, bir teklif olabilir. Bunlar çok mümkün sevgili yengeç burçları ve enerji de çok temiz gözüküyor. Bu enerjiyle beraber bir ortaklığa da, çünkü burada iki el tutulmuş, ortada bir güzel bir şey var. Bunu öyle de yorumlayabiliriz. Bir ortaklık, bir yeni kendi işinizi kurmakla ilgili yeni bir başlangıç, bir sermaye desteği, bir fikir desteği. Düşünebildiğiniz ne varsa, fırsatlar, mucizeler, sürprizler, bu kapı açılıyor. Para ası kartıyla bir de para kartıdır ki çok güzel ticari kazançların olabileceği iş imkanları ya da potansiyelleri Eylül ayının enerjisinde mevcut sevgili yengeç burçları. Yine ruhsal ve spiritüel alanda çalışmalar yaparak, yani bu nasıl bir şey, onu ifade etmem gerekiyor. Kendi dünyanızda bu ruhsal yükselişte kendi dünyanın dışarıda ne oluyorsa olsun kendi dünyanız içinde tüm zenginliğe, tüm bolluğa, tüm sağlığa, tüm neşeye, coşkuya sahip olduğunuz bir frekanstır bu frekans. Yani yüksek bir frekanslı kart. Ve dışarıda olan olumsuz şeyler bu alanı etkileyemez. O kadar güzel titreşir ki, o kadar yüksektedir ki enerji frekans. Her şeyin yolunda olduğunu bilerek, her şey yolunda ve korkusuz, endişesiz, kaygısız bir ruh haline ve öyle bir enerjiye, frekansa çıkma halidir. Yengeç burçlarının içinde bu durumu yaşayan yengeç burçları da var. Hayatlarında her ne oluyorsa olsun, olumlu ya olumsuz, bu frekansı koruyabilen yengeç burçları var. Onları tebrik ediyorum, yükselişlerini tebrik ediyorum. Yine birazcık da duygular da karışmış burada. Belki partnerinizden, belki eşinizden size atılacak olan şu işi yapalım mı ya da şu senle şöyle ortak bir işin içine girelim mi? Çünkü burada duygu da var. Yani sizi seven birinden size bir teklif gelecek. Yani duygusal teklif demiyorum ama işle ilgili bir teklif gelecek. Zaten duygu da var ama o kişide. Yani size Yükselişinize hizmet edecek, önünüzü açacak, yani güçlendirecek bir teklifin sizin yakın çevrenizden, sizi seven bir insandan gelme ihtimali çok yüksek. Şu işi yapalım mı ya da benimle çalışır mısın ya da şurayı açsak şöyle bir şey yapsak gibi bir takım teklifler alma ihtimaliniz yakın çevrenizde sizi seven bir insandan, karşı cinsten olma ihtimali de çok yüksek. Alma ihtimaliniz çok yüksek sevgili yengeç burçları. Ve yengeç burçları iş hayatlarında, kariyer hayatlarında para kazanırken o kadar çekici, o kadar ışık saçar, o kadar cazibeli gözükeceksiniz ki zahmetsizce, çabasızca sizin o özgüveninize, yaydığınız o enerjiye işlerin, kariyerin ve paranın akacağını söyleyebilirim. Bir burçta daha çıkmıştı. Bu cazibeniz, bu kendinize olan sevginiz, özgüveniniz, başarmaya yönelik yaydığınız o enerji karşı tarafta sizin yeteneklerinize, sizin birikimlerinize yatırım yapmak isteyen insanların dikkatini çekecek. Böyle de bir potansiyel açıldı sevgili yengeç burçları. Genel olarak enerjileri iyi. Bura alan vardı. Bu alanı da temizledik zaten. Bu alandan da bir tortu kalmamasına niyet ediyorum. Peki potansiyeller bu şekildeydi. Eylül ayında farkına varmamız gereken şeyler neler? Yani yükselişimizde, paranın daha çok hayatımıza girmesinde güneş kartı geldi. Çiçeklenen bolluk kartı geldi. Ve şefkatli bağlantılar kartı geldi. Yengeç burçları bunların üçünü birden şöyle yorumluyorum. Hepsi aynı anlama gelen şeyler çünkü. İyimser bakış açısında ol. Güneşli günlere inan. Yani sevgi dolu günlere inan. Bolluğun senin hakkın olduğuna inan. Burada şuna inanmanız gerekiyor. İyimser bir bakış açısıyla eğer yengeç burçları çok da güzel bir kartlar geldiği için çok da güzel tamamladı. Buraya da enerjisini yükseltti. İyimser bakış açısıyla bolluğun, bereketin, yükselişin, sevginin hayatında olacağına inanırsan bu senin hayatında gerçeklik olacak dedi kartlarım sevgili yengeç burçları. Lütfen iyimser bakış açısıyla, pozitif beklentilerle bu enerjiyi koruyun. Yani buradaki frekans, yüksek çıkan frekans potansiyel olarak yüce yaratıcı bunları koymuş. Bu potansiyele tutunalım.
Bu beklentide olalım, şuradaki beklentide olmayalım. Alanda ben çok fazla fırsat, çok fazla potansiyel, çok fazla şans görüyorum. Bir kere güneş açtı. Diyor ki güneşli günlere inan, bolluk berekete inan, sevgiye inan diyor. İnanırsan bunlar hayatında gerçeklik olarak yansıyacaktır diyor sevgili yengeç burçları. Eylül ayı için kısa kısa para, iş, kariyer alanlarıyla ilgili sizin alanınızdan kartlarımın alanına geçen enerjiler bu şekildeydi. Burada açılımın sonuna geldik. Videomu umuyorum beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olabilmek için zil tuşunu, bildirimleri açık konuma getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.